Emekli olmayan EYT'lilerle ilgili şimdi bir açıklama yapayım sizlere. Birçok kişi de merak ediyor.
Aynen. Aynen.
Sistemden emekli aylığınızı görüyordunuz. Sistemde görmüş olduğunuz emekli aylığı son Aralık ayı enflasyon açıklanınca, enflasyon rakamları %64'lerde olunca bu sefer de emekli olacakların emekli aylıklarında Ocak ayında müracaatta bulunanlarda %14 düşme söz konusu oldu.
Evet, onu söyledi arkadaşımız, yazıyorlardı burada.
Yani şimdi, evet, şimdi siz onu ama şu anda görmüyor. Herkes onu Ocak ayında görecek. Şimdi artışlar ne şekilde yansıtılacak EYT'lilere? Hiç %15 refah payı verildi. Bu %15 refah payı yansıtılırsa bunun üzerine yani ne görüyorsanız aynısını görürsünüz. O refah payı yansıtılmazsa bırakın EYT'liler yeni yılda biraz daha yüksek aylık orada göreceğinizi düşünmeyin. Geçen yıla da göre daha düşük aylık görürsünüz.
Allah Allah. Yani o normal %30 yansımayacak mı EYT'lilere?
Hayır, yansımayacak.
Ha, ben öyle mesela
O tam böyle rakamlar çıksın. Onları programda detaylı anlatacağım zaten, merak etmeyin.
ben şey zannediyordum. Mesela EYT'lilere, emekliye ne kadar yapılıyorsa EYT'lilerin de o kadar artışı oluyor zannediyordum hep.
Değil. Emekli aylığı hesaplama sistemi farklı.
Yanlış biliyormuşum. Hmm.
Emekli aylığı hesaplama sisteminde şimdi normalde Ocak ayı ve Temmuz ayındaki zamlar yansıtılarak aylıklarını gördüler. Ama Ocak ayındaki zam geçen yılın zammıydı.
Hmm.
Geçen 2021'in zammıydı. Şimdi o ortadan kayboldu. Temmuz ve Ocak zammı yansıtılacak. Arada da enflasyondan dolayı geçen yıla göre enflasyon düştüğü için oran düşmüş olacak. 2022'de emekli olanlar %14 daha fazla, 2023'te emekli olanlar %14 daha düşük alacak. Kimse bu kadar düşük bir enflasyon açıkçası beklemiyordu.